Arkadaşlar, bugün üç kuzen buluştuk. Bu video %100 yayınlanacak. Hem de %100. Kuzenimin tabletinden oyunları tanıtıyor. Ne bakıyorsun?
Tam da bir bok yapmıyoruz. Video sadece oyunları mı göstermek için yani, bu çok saçma.
<laughs> Bakın, Melon'a girelim.
Evet. Lan Melon'a girme, boş oyun kasıyor. Tövbe tövbe.
PUBG var, Roblox var, Discord var, Capucutu var, X Recorder'e var, Messenger'e var. <laughs> Bu yüz, bakın bu kuzenimin yüzü. Bu da kitap.
Ay, yüzüm çok gösteriyor.
Onun yüzüne vuruyorum. Facebook.
Çok mu komik ama. Ama ben bu videoyu ne yapacağım şimdi? Ne işime yarayacak?
Osurabilirsin. Çocuk gerçekten osurdu lan.
Ne, osuramaz mı? Neyse, bu video bu kadardı çünkü
Niye anneme gibi?
Videomu bitirmeye izin verin lan puşlar.
Bu ne?
Neyse, bu mallarla video bitmez. Ben de kapatayım.